Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu bilekliğin yapımını göstereceğim. Bilekliğimiz çok basit bir şekilde yapılıyor. Çok da güzel duruyor. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. on bir sıfır iki renk kum boncuğu. Ben altın sarısı ve mavi tercih ettim. iki tane halka, bir tane klips. Hemen farklı renkte bir boncuk alarak başlıyoruz arkadaşlar. İpimizin sonunda klips yerine e, yapmak için ip ayırıyoruz tabi sonundan. Böyle biraz bir karış kadar. Bu boncuğun içinden bir ya da iki defa geçiyoruz. Şimdi iki mavi, bir sarı, iki mavi boncuk alarak devam ediyoruz. Yani toplamda beş tane boncukla devam ediyoruz. Bu aldığımız boncukların içinden tekrar bir kez daha geçiyorum. Böyle. Şimdi tekrar iki mavi, bir sarı, iki mavi boncuk alıyorum. Burada gördüğümüz ipimizin çıktığı bu, burası. Diğer tarafındaki iki tane mavi boncuktan, sadece mavilerden geçiyorum. Böyle. Böyle tuttum arkadaşlar şeklimi. Şimdi üç boncukla devam ediyoruz. İlk başta sarı boncuk alıyorum bir tane ve iki maviyle bütün bilekliğimiz boyunca artık bu şekilde devam edeceğiz. Bir sarı boncuk, iki mavi alıyorum. İpimin çıktığı boncuk ve bir gerisindekini atlıyorum. Son ikiden, şuradan son iki maviden ipimi yukarıdan aşağı doğru geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir sarı, iki mavi alıyorum. Bu sefer de ilk baştaki iki boncuktan geçiyoruz. Ee, ipimizin çıktığı boncuğu atlıyoruz. Bir de gerisindekini atlıyoruz. İlk baştaki iki mavi boncuktan geçiyoruz. Bütün bilekliğimiz böyle devam edecek arkadaşlar. Bir sarı, iki mavi boncuk alıyorum.
İpimin çıktığı değil, onun altındaki de değil. Buradaki ikiyi atlıyorum. Son iki boncuktan yukarıdan aşağı doğru ipimi geçiriyorum. Şimdi ipim aşağıda olduğu için bu sefer de bir sarı, iki mavi boncuk alıyorum. Bu sefer de bu ikiyi atlıyorum. Aşağıdan yukarı doğru ipimi geçiriyorum. Şimdi ipim yukarıda. Bir sarı, iki mavi alıyorum. İpim yukarıda. Sondaki iki maviden yukarıdan aşağı doğru iğnemi geçiriyorum. Bir sarı, iki mavi. İpim aşağıda. Aşağıdan yukarı doğru buradan. Şu ikiyi atlıyorum, ipimin çıktığını. Bir de yukarıdakini atlıyorum. Son ikiden aşağıdan yukarı doğru ipimi geçiriyorum. Bütün bilekliğimiz boyunca böyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bilek boyunca yaptım. Şimdi bu sonda ayırdığımız ip. Buna iğnemi taktım. Burada da stop boncuğu vardı, onu çıkardım. İpim bu yüzden burada kaldı. Burada kaldığı için baştaki iki maviden şöyle ipimi yukarı doğru çıkarıyorum. Sonra bundan geçiyorum. Buradaki bir sarı boncuktan ve buradaki dört boncuktan geçerek ipimi yukarı doğru çıkarmış oluyorum. Böyle. Böyle ipimi yukarı çıkarıyorum buradan. Klips yerini yapacağız. İpim burada. Şimdi beş tane mavi boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada çıktığım dört boncuktan tekrar bu beş boncuğumu geçiriyorum arkadaşlar. Klips yerini yapmak için. Böyle bir halka oluştu. Halkanın içinden tekrar geçiyorum.
Bu ipimi yukarıdan aşağıya doğru bilekliğimizin modelini bozmadan e, bilekliğin içinde kaybediyorum arkadaşlar. Arada bir de düğüm atıyorum. <clears throat> İpimiz yettiği kadar aşağı doğru iniyoruz. Boncukların içinden değil, iplerin arasından bu şekilde düğümler atıyorum. Aşağı doğru indiriyorum ipimi. Şurası da aynı şekilde, zaten ipimiz burada e, dört taneden çıkmıştı. Baştaki dört taneden. O yüzden orada orası daha kolay oluyor klips yeri. Hemen oradan ipimizin bittiği yerden beş tane boncuk alıp klips yerini yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. <clears throat> Şimdi klipslerin e, halkasını ve klipsini takacağız. Diğer yerinde halkasını takıyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir bilekliğimiz oldu. Yeni başlayanlar için dediğim gibi çok kolay bir model. Yalnız bu kum boncukları tercih ederken düzgün olmasına dikkat edin. Eğer yeni alacaksanız boncuklarınızı, Miyuki'nin boncukları var daha düzgün. Onlardan kullanabilirsiniz. Yoksa bu kum boncukların düzgün olanlarını seçmeye dikkat edin. O zaman daha güzel oluyor bilekliğimiz. Böyle. Yeni başlayanlar için çok basit dediğim gibi. İnşallah anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.